Merhaba arkadaşlar, bugün Sonoff markasının Basic iki modeli Wi-Fi akıllı switch'in kurulumunu yapacağız. Bu ürün iki nokta dört gigahertz bandında B G N kanallarını desteklemekte. Input girişi ise yüz ile iki yüz kırk volt A C'dir. on ampere kadar, e, yük taşıyabilmekte. Google Asistan veya Amazon Alexa ile eşleştirilebiliyor. Asıl kurulum programı eWeLink'tir. Apple Store veya Google Play'de mevcut. Kutu açılışına geçelim. Burada bir kurulum broşürü geliyor. Ürünün çalışma mantığını, nasıl çalıştığını anlatıyor. Buradaki vidalar şu kapağı tutturmak için konulmuş. Şu kısmı input, şu kısmı output, yani giriş ve çıkışlar. Evet, önceden hazırladığım kablolarla bağlantısını yapmaya başlayayım. Bu kısmı, e, bir lambaya bağlayacağım için output kısmına bağlayacağım. Çıkış kısmına yani. Evet, kapağını da kapatalım. Diğer kısmı input, gördüğünüz gibi, yani iki yüz yirmi voltun gireceği kısım. Biraz daha boşluğunu alayım, ne olur ne olmaz, sonuçta iki yüz yirmi var.
Önceden hazırladığım prizi ve lambayı takayım. Voltajı verdik şu an. Üstündeki buton anahtarlama işlemi yapıyor. Aynı zamanda eşleştirme modu da açılıyor uzun basılı tutulduğunda. Bu şekilde uzun bastığınızda üstündeki mavi led iki kısa bir uzun yandığında eşleştirme modu açılmış oluyor. Şöyle göstereyim size. Bir telefona uygulamayı kurabilmek için kısaca şuradaki broşürde Q R kodunu taratarak indirebiliriz. Ben daha önce indirip kurduğum için indirmeme gerek yok. Siz kurarsınız. Hesap oluşturma kısmını da atlayacağım çünkü benim hesabım daha öncesinde vardı. Hesap oluşturduktan sonra böyle bir ana sayfa geliyor karşımıza. Buradan artıya, hızlı eşleştirme, bir cihaz ekle. Telefonumuz Wi-Fi ağının iki nokta dört gigahertz bandına bağlı olacak. Yoksa başarısız olur eşleştirme. Sonraki dedik. Cihaz üzerinden de bu butona biraz basılı tutuyoruz. Led ışık iki kısa bir uzun yanmaya başladığında eşleştirme açılmış oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken hem telefon hem cihaz eşleştirme esnasında Wi-Fi ağının güçlü çektiği bir yerde olması lazım. Aksi takdirde eşleştirme çok uzun sürüyor veya başarısız olabiliyor. Evet, buldu şu an. Şimdi bir isim verelim. Oda lamba diyebiliriz. Bir odaya ekle diyor aşağıda. Burası çok önemli değil, birini ekleyelim. Evet, ana sayfaya oda lambada eklendi gördüğünüz gibi. Hemen testini yapalım. Gördüğünüz gibi gecikme çok az. Gayet stabil de çalışıyor. Bir güncelleme varmış, onu güncelleyelim. Güncelleme bir aşağı yukarı dört beş dakika sürebiliyor. Şimdi tabii bu kısmı atlayacağım, bekletmeyeyim sizi. Güncelleme de tamamlandı. Ben daha önce eWeLink uygulamasını kullandığım için Google Asistan'la eşleştirmiştim. Buraya eklediğim ürün Google Asistan'da da aktif olmuş olacak. Deneyelim bakalım. Oda lamba aç.
Tamam, oda lambayı açıyorum. Ne yazık ki ışık şu anda kullanılamıyor.
Google Asistan'a aynı isimle eklenmiş başka bir lambam var ve şu an kapalı. Komut aynı olduğu için Sonoff'u çalıştırdıktan sonra diğer lambanın kullanılmadığını söylüyor. Oda lambayı deneme olarak değiştirelim ve tekrar test edelim.
Deneme aç.
Tamam, denemeyi açıyorum.
Deneme kapat.
Tamam, denemeyi kapatıyorum.
eWeLink programının Google Asistan'la nasıl eşleştirildiğini merak ediyorsanız, anlatmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Sonoff'la ilgili bir videom daha olacak. Orada anlatmaya çalışırım. Sonoff'la ilgili diğer videomdan da biraz bahsedeyim size. Normalde bu Basic modelinde iki yüz yirmi giriş verip iki yüz yirmi çıkış alabiliyorsunuz. Sonoff'un başka bir tane röle kartı var. beş volt adaptörle çalışıp çıkışı röle mantığıyla aç kapa yapıyor. Ben bunu ona çevirmeye çalışacağım. Kart üstünde ufak bir işlem yaparak beş volt adaptör kullanmadan ama iki yüz yirmi girişimiz yine olacak. beş volt adaptörden tasarruf edeceğiz. Bu çıkışları da röle çıkışına çevireceğiz. Aç kapa yani. Bu işlemi yapmamdaki sebep de şu an bu cihaz sadece iki yüz yirmi cihazları kontrol edebilecek şekilde çalışıyor. Ama ben bunu röle mantığına çevirdiğim zaman istersem iki yüz yirminin bir ucunu bunun üzerinden dolaştırarak çalıştırırım. İstersem on iki voltu ya da yirmi dört A C istediğim voltajı bu röle mantığıyla bir ucunu bunun üstünden dolaştırıp bir ucunu da direkt bağlayarak kontrol edebilirim. Yani çok daha fonksiyonel bir cihaz haline gelecek. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.